Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Hounds videosuyla daha karşınızdayım. Sakin bir tondan size sesleniyorum şu anda. Ee, dostlar biz bir önceki videomuzda hani şu coop çekmiştik ya, bireysel görev. Günlük bir kere buna evet ücretsiz girme hakkımız varmış. Ee, yorumlardan da okudum. Gerçekten herkes kendine yakışır bir şekilde çok güzel bir yorum yapmış. Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde. Çok güzel yorumlar gördüm. Bu beni gururlandırdı biraz. Ee, şunu söyleyeceğim. Beni şu, şu yanılttı. Şimdi bakın burada e, kırmızı olduğu zaman şurası normal bir oda kurarken bile burası kırmızıysa yani bu ne demek oluyor bizim için? Senin biletin yok. Bilet sahibi olman lazım yeterli sayıda. Şimdi benim yeterli sayıda biletim olmadığı için ben doğal olarak buraya giriş yapamayacağımı sandım ama öyle değilmiş. Şurayı ben okumadım. Şuraya dikkat etmedim. E, zaten gerekli eşyaları da boss görev bileti şuraya kadar okudum muhtemelen. E, buraya bakarken şuraya bakmamışız ama e, bunu da bildiğimiz iyi oldu. Her gün zaten bu haritalara giriş yapabiliyorsak istediğimiz sırada muhtemelen e, eninde sonunda çıkartabiliriz demektir. Zaten burada en sonuncu işte ne diyor? E, Kaplan serisi hariç. Zaten Kaplan serisi bizim istediğimiz bir silah türü değil. Onun dışındaki işte böyle e, Kar Leopar'ı falan çıkartabilirsek bizim için mükemmel olur. Ben zorunu deneyeceğim. Bir daha e, M Yıldız hesabında denemeyeceğim. Çünkü zaten benim onda seviyem sonda olduğu için artık benim coop atmamın pek bir anlamı yok. En azından bunda seviye kasmış olurum. Şöyle hemen eşyalarımı da kontrol edeyim. Var mı bir sıkıntım? Yok. Yeteneklerim de yerinde. Okeyiz. Hadi bakalım. Bu arada e, bazı yerleri atlamamızın nedeni benim eşyaya ihtiyacım olmadığı için ben böyle haritaları pek fazla atmıyorum. Bir de son dönemlerde Hounds'u böyle sürekli oynayan bir insan değilim. Evet, hadi bakalım. Sisimiz var, her şeyimiz var. Kalkanımız yerinde. Evet. Dur oğlum, daha çıkar çıkmaz kudurdu lan bu. Evet, zorunda da o kadar can götürmüyor ateş topu. Ee, ama bayağı bir yara veriyor. Onu görmüş olduk. E Z M'miz var ama yetebileceğini sanmıyorum. Hemen şöyle bir kaçayım. Abi bu yere indikten sonraki şu şey yok mu vurması? O kötü bak. Eyvah. Evet. Bir daha vuracak şimdi.
Ha, şunu biraz şeye boğalım da ne olur ne olmaz. E Z M bizi kurtarmayabilir. Şöyle şuna biraz hasar verelim. Hemen şöyle bir kaçayım. Evet, şöyle hemen şu yavrularını da patlatıyorum. Ee, bu arada zoru şu yönden zor olabilir. Yara verdiği için zor olabilir arkadaşlar. Ama onun da üstesinden geleceğiz. Yine o efsanevi şeylerini attı. Eyvah, patlatma onu, onu yapma. Onu yapma bana. Atma onu. Hemen şuradan bir cephane alayım. Ne olur ne olmaz. Yerden zıplamadan. Bu arada dostlar zoruna girecek arkadaşlar. E Z M'nizi mutlaka alın. E Z M şart. Şunları atması iyi. Bu, bunları attıkça bizi şey yapıyor. Hemen şunları da patlatayım şu küçükleri. Bu arada şu haritanın dışına attıkları iyi. O oradaki vuramıyor bize. Güzel, o kalsın. Haritanın dışına atmış ya bir tane. O bize vuramıyor. O güzel. Kalsın orada. Oo, oo, oo. Hop hop. Onu yapma. Bak o can yaktı. O acıttı işte. Ha, nereye kaçtığını görüyorum. Bak bak bak. Aşağıdasın. Evet, şu küçükleri biraz halletmemiz lazım gibi. Olmadı. Olmadı. Dur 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 dur. Allah. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Tamam. Tamam, kontrol bende şu anda. İyiyiz. Dur, hemen şundan kaçıyoruz. Şu toptan kaçmaya bakın arkadaşlar. Ee, fazla can almıyor ama yara veriyor. Bayağı bir yara veriyor. Hemen şöyle bir kaçıyorum şuradan. Canımı da biraz fullleyeyim. üç tane mi E Z M'miz kaldı? üç tane E Z M kaldı. Hop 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 hop. Kaçıyorum. Evet. Bu arada çok fazla kaçmadan canını da bitirmek lazım bunu. Yoksa işimiz uzayacak. Evet, yine enteresan yerlerden bir şeyler atıyorlar. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçtım. Tamam. O tamam, onu at hadi. Hadi. Hadi bu sefer izin verdim. Bu arada bayağı bir hasar verdik. Çok güzel. Şunu yapsın. Bunu yaptığında hasar verebiliyoruz.
Bu arada etki şeyi de atalım üstüne. Hop kaçtı. Güzel. Çıktı yine yerden vuruyor bizi. Biraz hız mı basalım? Evet. Kaçtı yeri görebiliyoruz. Şu anda aşağıda. Keşke oradayken de vurabilsek değil mi? Yani bir çıkacak bir daha vuracak. Yakaladım seni. Güzel. Taktiği çözdük gibi. Çok güzel. Çıktığı yeri de görebiliriz en azından. Değil mi? Bak. Çok güzel. Yine attı enteresan yavrularını. Hadi bir, bir kere daha vurayım sana. Tamam. Hemen şu küçükleri de şey yapalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle onları da patlatalım. Bakalım bundan tier üç, üç yıldız şey pardon tier dört üç yıldız hangi silah çıkartabileceğiz? Bu arada bayağı bir yarıyoruz şu anda. Hemen kaçıyorum. Of of of. Şu dışarıdakiler hızlanmaya başladı sanki. Yemezler. E, şu slash'ler pek vurmuyor ama eğer çok tutturursalar muhtemelen patlarız gibi mi geliyor. Ama uğraşmayacağım onlarla. Ben şöyle bir kaçayım. Biz kesebileceklerimizi keselim. Neredesin? Heh. Ben de seni arıyordum. Endişelendim bir an. Gelmeyeceksin sandım. Buradayım burada. Evet yine bunu yapıyor. Yapsın bunu. Bunu yapsın. Ama dur. Dur. Çok fazla yaptın. Dur. Dur. Tamam. Beni hedef almadan yap. Güzel. Aa cephane bitiyor. Cephane bitiyor. Cephane bitiyor. Dur, cephane almam lazım. Aa ölüyordum ha. Vallahi o anda koyuyordu bir tane. Dur. Hemen şuradan kaçmam lazım. Evet artık son demlerini yaşıyor şu anda. Çığlık atıyor yani. Şunu biz basalım. E Z M'ye basalım. Ne olur ne olmaz. Patlamayalım. Evet. Yapma. Yine düştük. Bak son demlerinde. Artık öldüreceğiz onu. Hadi bitiyor bitiyor. Bir şey kalmadı hadi. Evet. Müzik de başladı. Tamam bitiyor. Hemen şunları da bir patlatayım. Ne olur ne olmaz. Biz temkinli davranalım.
E, bu arada bu biraz zorluyor. E, sanırım bunu normal eşyalarıyla giren bir oyuncu e, yüzde elli ihtimali var geçmesi için. Böyle sürekli vurkaç yapması lazım. Görüyorsunuz benim şu anda artı yirmi elimde kalkanım var. Zırhlarım da yani artı basılmış hali. Ne kadar sürdü? Bu bizi biraz oyaladı. Diğeri iki dakika sürüyordu. Bu yedi dakika sürüyor. Hala geliyor musunuz lan? Oğlum babanız öldü hala bana sıkıyorsunuz lan. Saygı gösterin. Evet, bu arada yedi dakika sürdü dediğim gibi. Bakalım yedi dakikayı değer ne verebilecek? Deniz, senin için hemen telafisini yaptım. Bak zorunu attık. beş bin X P verdi. Evet. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Ee, biz o haritayı silah kalkanla yaptık. Hani silah kalkanla geçmeyi denedik ama e, benim silah kalkanımın güç seviyesi o kadar fazla değil. Onun da nedenleri benim seviyem düşük ve zırhım tam seri atış üzerine değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz bunu daha iyi hale getirebilirsiniz ama size tavsiyem tüfek kullanın ya da sniper kullanın. Arkadaşlar tüfek ve sniper kullandığınızda ise sizin elinizde hani kalkan gibi bir savunmanız olmayacağı için sürekli darbe yiyebilirsiniz. O yüzden çok hareketli olmanız lazım. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi şu gelen kutuyu bir açalım bakalım ne çıkacak. Evet. Hadi bismillah. Oo, bu eski silaha göre bu mükemmel arkadaşlar. Bunda da çok iyi seri atışı vardı. Bu yeni seri silahlara göre kıyaslarsak bunun o kadar da fazla hasarı yok. Ama normal işte böyle standart harita ya da standart görevleri olan oyuncular için kullanılabilir. Modifiye yapıp kullanabilirsiniz. Yani standart görevlerde de işe yarar. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım hatamızı telafi etmişizdir. Herkes kendine çok iyi baksın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.